Merhabalar herkese. Ben Gül CINCIK, Cosmios Yazılım Akademi'de Backend eğitmeni olarak görev almaktayım. Adana Şubesi'nde Backend kısmını beraber yürüteceğiz. Birazcık size backend tarafından bahsetmek istiyorum. Neler yapacağımızdan bahsetmek istiyorum. Hepimiz aslında frontend tarafını biliyoruz. Herkes HTML, CSS biliyor. Ama bir de bu işin backend tarafı var, database tarafı var. Ufak bir örnek vereceğim. Örneğin bir alışveriş sitesine girdiğiniz zaman orada bir ürün filtrelemek istediğinizde bunun butonları, filtreleri, renkleri, bütün bunlar aslında front tarafı. Ama bir de bizim o veriyi filtrelediğimiz, aldığımız, getirdiğimiz, işlemlerini yaptığımız backend ve database tarafı var. Ve inanın çok keyifli. Bir developer olarak ihtiyaç duyduğum bir yazılımı ürüne dönüştürüp kullanabiliyorum. Bu harika bir duygu. Beraber önce Python, sonrasında Django taraflarına gireceğiz. Backend geliştireceğiz, database yazacağız. Çok keyifli bir süreç olacak. Katılmak isteyen arkadaşları heyecanla bekliyorum.